Yaş 35. Bir kadının hem hayatı hem de sağlığı için geçtiği önemli dönemeçlerden biri. Bugün cilt bakımı ve güzellik uzmanı Şems Arslan'la 35 yaş sonrası cilt bakımını konuşacağız.
Yaş 35. Yolun yarısı eder. Dante gibi ortasındayız ömrün demiş Cahit Sıtkı Tarancı. Ama artık o geçmişte kaldı. O eskidendi. Şimdi yaş 35 olunca hayat yeni başlıyor. Peki cildimiz buna hazır mı?
Cildimiz buna hazır değil. Biz hazırlayacağız. Hem de güzelleştireceğiz doğal ürünlerle. Çok güzel tarifler hazırladım. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Siz de bize katılın. Şimdi Şems Hanım'la 4 özel gençleştirici formül. Hem de 35 yaşından sonra.
Şems Arslan 35 yaş ve üstü güzellik bakımı için şimdi tam 4 özel tarif paylaşacak bizlerle. Evinizde bulabileceğiniz basit malzemelerle çilek peelingi, gençleştiren yakut balı, ameliyatsız yüz germe etkisi yapacak doğal kür, göbek ve basen yağlarınızı yakan mucizevi karışım hazırlayacağız. Kağıt kalemleriniz hazırsa başlıyoruz hanımlar.
Yanımda Şems Arslan var. Cilt bakım uzmanı ama aslında kimya eğitimi de almış bir insan. O yüzden apayrı yöntemlerle cildimizi güzelleştireceğiz. Biz 30 yaşlardan 35.
Evet.
yaşa kadar, ondan sonraki yaşta da neden cildimizin sıkılığını kaybediyoruz, güzelliğini kaybediyoruz?
30 yaş, 35 yaş sonra cilt bakımları şarttır. İster evde, ister merkezlerde, ister doğal, ister minerallerle, ister bitkilerle, ister her türlü dermatolojik katkılarla cildi yaşına uygun, mevsime uygun, cilt tipine uygun mutlaka kendimizi tanıyarak o güzelliği biraz daha uzun sürme.
Devam ettireceğiz.
Tabii ki yani gençliğimizi koruyacağız ve zamanı durduracağız.
Önce şunu söylemek istiyorum. Özellikle 4 önemli tarif yapacağız bugün. 35 yaşından sonra cildinize nasıl bakmanız gerektiği konusunda çok önemli ayrıntılar vereceğiz. O yüzden gözünüzü bile kırpmadan izleyin. Ben öyle izleyeceğim çünkü Şems Hanım'ı şimdi.
Hava kirliliği, kötü beslenme, özensiz cilt bakımları ve en önemlisi stresin sebep olduğu hasarlar kadınların cildinde en çok 35 yaş sonrasında karşılaşılıyor. İşte 40 yaşındaki Şenay Hanım da cildindeki yıpranmadan, kuruluktan ve ölü derilerden şikayetçi. Bakalım Şems Arslan, Şenay Hanım'ın cildi için hangi kürleri uygulayacak?
Ben Şenay Karaduman, 40 yaşındayım, iki oğlum var. Buraya gelmemin sebebi cildim. Cildim çok hassas, karma, kuru ciltliyim.
Yaklaşık son birkaç yıldır hani bu rahatsızlığım var ve farkındayım. Hatta resimlerde falan çok gergin oluyorum. Ben çekemiyorum, sevmiyorum artık resim çekmeyi.
Şems Arslan'ın Şenay Hanım'ın cilt şikayetleri için hazırlayacağı ilk tarif çilekli peeling. Cilt yenileyen bu tarifimizde 2 adet çilek ve 1 yemek kaşığı doğal tereyağı kullanacağız.
Bu hemen bugün şimdi hazırlayayım.
Taze taze maskemizi yapalım.
Yapabileceğiniz taze taze hazırlayacak bir peelingtir. Çileğimizi temizliyorum. 2 tane yeterli.
Yeter mi iki tane?
2 tane yeterli. Çileği ezdim. Ezdikten sonra ben buraya hemen, ki cildimiz ne biliyoruz 35 yaşından, 30 yaşından sonra kuruyor. Sonbaharda daha çok kuruyor. Bir de yazdan çıktık. Yazın kuruluğu bir de, güneşin kuruluğu bir de.
Güneş ister istemez güneşin etkilerine maruz kaldık.
Yani çok tehlikeli iki mevsimin arasındayız. Bu ciltler çok etkileniyor.
Evet ve ben gerçekten çekiyorum yani.
O yüzden ben mutlaka buraya, bravo, ne
Sürekli yağlı kremler kullanıyorum.
Peki tereyağlı olabileceğini düşünmüş müydünüz?
koyuyorum?
Aa, hiç
Yağ.
Ben size artık sizin cildinizi artık kurutmayacağım.
bilmiyordum.
Çileğin içine ben tereyağımı da koyuyorum. Hemen elime koyuyorum. Hiçbir yan etkisi yok. Şöyle söyleyeyim sadece, kılcal damarlar varsa, ciltte çileğe alerjimiz varsa, çok narin beyaz tenliler, roza hastalığı varsa kesinlikle bu türlü problemlerde tabii ki sadece çilek değil, ev tariflerini kullanmadan önce mutlaka doktora, hekime gidiyorlar ve doktor da önce o problemlerini ortadan kaldırıyorlar.
Çileğe alerjiniz varsa? Hekime.
Bu önemli uyarıdan sonra hazırladığımız çilek peelingini Şenay Hanım'ın cildine uygulamaya geliyor sıra.
Biraz rahatlama oldu mu ciltte?
Tabii ki olmaz.
Evet, şu anda.
Çünkü hani yağ, kuru ciltte yağla temas ettiği anda rahatlar.
Bu çilekli peelingi boynuna sürebilirsin.
Gerginleşti şu anda.
Bu yaşta kendine acımayacaksın. İyice böyle avucunun içiyle hiç korkma, <laughs> hiç korkma. Ne kadar temizlersen o kadar iyi. Acımak yok. Ama hassassa tabii ki <laughs> kullanmayacağız.
Acı yok.
Çok hassas.
Cildiniz kurumuşsa, dışarıdan geldiniz, iyice çarpıldınız soğuktan. Asla bu peelingleri yapmıyorsunuz. Önce güzelce nemleniyor. Bir hafta 10 gün cildiniz dinlenecek. Ondan sonra peelingler yapacaksınız. Bunu da unutmayalım. Kurumuş cilt, soğuktan kurumuş cilt bu türlü peelinglere inanılmaz tepki verir. Önce nemlendiriyoruz, ondan sonra peelingimizi yapacağız.
Daha önceden bilmiyordum çilekli peeling, tereyağıyla karıştırıp peeling uygulamasını hiç duymamıştım. Hiç denememiştim ve şaşırdım.
Peki bu peelingler göz altına da uygulanılır mı?
Göz altından tabii ki bu türlü peelingler uygulanmaz.
Çünkü gözümüzün altındaki deri çok hassas bir deri değil mi?
Çok hassas, yüzümüzde 7 kas çalışır. Göz altında sadece tek bir kas çalışır ve onu öyle bir göz bebeği gibi korumak lazım, öyle bir beslemek lazım ki göz altı derisi bambaşka bir alem, bambaşka bir dünya.
Yani şu deriye sürdüğümüz şeyleri bu deriye sürmüyoruz.
Göz altına sürülmez.
Evet.
Bunu da size veriyoruz. Sürüyorsunuz. Tabii ki beğeneceksiniz.
Bunu evde kullanmaya devam ediyoruz.
Ve bundan sonra kendiniz hazırlıyorsunuz. Bunu buzdolabında muhafaza edebilirsiniz.
Bundan sonra yapacağım ben bunu.
Hiç de zor değil zaten. Çok kolay hazırlanması.
Çok da kolay.
Buzdolabında muhafaza et ve bunu neredeyse 10 günden fazla bekletmeyin. Çünkü asidi daha da çok alır.
Evet.
Daha da aktif hale gelir. Bu da size zarar. Ama vücudunuza kullanabilirsiniz.
40 yaşına kadar şu ana kadar çileği yiyordum ama şu an bundan sonra peeling yapıp bundan sonra yüzüme, cildime uygulayacağım her gün.
Hani masallarda vardır, bir iksir içersiniz, görünmez olursunuz. Bir iksir içersiniz, yakışıklı prens bir anda size aşık olur. Ya da bir iksir içersiniz, yaşlı bir kadınken bir anda gencecik bir prensese dönüşürsünüz. Bu gençlik iksirinin gerçek hayatta da var olduğunu söylesem size şaşırır mısınız? Şimdi birazdan yakut balı yapacağız. Yani gençlik iksiri.
Bu defa sürmeyeceğiz, bunu yiyeceğiz.
Yiyeceğiz mi?
Bunu yiyeceğiz.
Olur, daha güzel.
Yiyeceğiz. Balı zaten biliyoruz. Bal ne kadar şifalıdır, balın ne kadar faydaları olduğunu say say bitmez. Şimdi buradan biz doğal, organik bir bal yapacağız kavundan. Faydaları inanılmaz fazladır. Cildimizi güzelleştirir, inanılmaz nemlendirir. Ayrıca 30 yaş, 35 yaş sonrası vücudumuz su toplar. Ve bu su toplamakla ödemler oluşulur. Bu ödem bizim göz altımızdır, bu ödemler bizim bacaklarımızdır, bu bizim karnımızdır, bu bizim ellerimizdir, yüzümüzdür. Ödem alıp vermek bu yaşlarda çok tehlikelidir. Niye? Çünkü balon gibi şişiyorsun, iniyorsun, şişiyorsun, iniyorsun ve bu tabii ki derinin altındaki kolajene de, derinin yüzeysel olarak da o mimik kırışıklıklara da çok zarar var.
Kavunun cildi nemlendiren ve ödem hasarlarıyla savaşan faydasını hazırlayacağımız yakut balını yiyerek anlayacağız. Yakut balı için malzemelerimiz orta boy bir kavunun yarısı, bir avuç ceviz ve 2 tutam safran.
Temizliyoruz içerisini, blender'a koyup ve bu şekilde kıyıyoruz. İncelttik. Kıydık, güzelce hazırladık bunu.
Çekirdeği de mi var içinde?
Çekirdeğini temizliyoruz ve kenarda o kullanabilenler, güzel tariflerimiz de var.
Kenarda onu bekletiyoruz. Başka işlemlerde kullanacağız.
Onları da gerekirse başka bir programlarda söyleriz.
Güzel. Kavun çekirdeğini atmıyoruz.
Atmıyoruz. Kıydık, içerisini kıydıktan sonra biz onu tenceremize koyuyoruz.
Evet.
Biraz zahmetli ama inanın buna değecektir.
Kavunumuzu koyduk.
Kışı sadece balla enerji vücuda vermiyoruz. Bu türlü ürünlerle de çok güzel doğal ballar hazırlanır. Bunu marmelat haline getirmek için, balını çıkartmak için biz bunu ocağa yollayacağız. Ve bunu 1 saat, 1,5, gerekirse 2 saat güzelce bunu bırakıyoruz. Hafif hafif burada kahve gibi fokurdayacaktır. Yani buradaki bütün o sıvı önce kaybolmalı. Ve o zaman o balını bırakır. Kavunun kabuğunu da atmıyoruz. Bizi izleyen yüzlerce, binlerce vitiligo hastaları var.
Aa.
Oğlum da var. Oğlumun lekeleri var, vertigo diye. Parmaklarında falan çıkıyor, sürekli rahatsız oluyor oğlum. Ve bundan sonra ona da söyleyeceğim.
Artık bundan böyle kavunun kabuklarını atmıyoruz hanımlar. Buzdolabında sakladığımız kavun kabuklarını sabah akşam ellerimize ve vücudumuza sürerek doğal bir nemlendirici elde etmiş oluyoruz.
Siz bunu tabii ki evde daha bir güzel bir hale getirmek için 2 saate yakın böyle bekleyeceksiniz ki bu güzelce hiç yanmıyor.
Yanmaz mı yani, böyle kaynıyor, hiç su falan eklemiyoruz.
Hayır, hayır, hiçbir şey eklemiyorsunuz.
Çok iyi.
Bakın ne kadar güzel kaynıyor.
Suyunu çekelim.
Evet, çok güzel fokurduyor şu anda.
Fokurdadı, fokurdayacak. Neredeyse tamamen şu şekilde bala dönüyor. Baktınız ki artık malzemeniz hazır. Alıyorsunuz cevizi. Bir avuç ceviz buraya yeterli. Cevizinizi iyice onu da havanda eziyorsunuz. Balımızı, cevizimizi de katıyoruz.
Birlikte kaynıyor.
Oh.
Cevizimizi de bir avuca kadar kattık. İnanılmaz güzel koku gelecek şimdi.
Karıştırıyor muyuz?
Onu da güzelce karıştıracağım.
Buyurun.
Kavunun kokusu cevizle karıştı. Rengi de muhteşem oldu.
Şimdi ne koyuyoruz?
Bunun içine bir de safran koyacağız. Safranımızı da alıp güzelce safranlıyoruz.
Hı hı. Çok da pahalıdır aslında, değil mi?
Evet, asıl ismi de safran değil, zefarandır.
O yüzden.
Zeferan. Büyük bir yollar kat edip, büyük emekle tane tane toplanmış çiçekten ortaya böyle bir mucizevi bir malzeme çıkıyor ki çok büyük faydası vardır. Tıpta da, kosmetikte de. Safranımızı da koyduk. Safranımız burada güzel bir renk bırakıyor. Direkt böyle bir güneşimize daha da güzel bir güneş.
Evet. Sarı bir renk.
Evet, kokusuyla hepsi karıştırıyoruz ve bunu kavanozlara güzelce dolduruyoruz. Bakın şöyle bir yakut balı oluyor.
İşte bir şifalı iksirimizi de bu şekilde hazırladık. Sıra geliyor üçüncü tarifimize. Zaten Şenay Hanım'ın cildi de yeterince dinlendi bence.
Nemlendirici ve cilt yenileyici yakut balı tarifimiz için yarım kavunu 1,5-2 saat boyunca ocakta kaynatıyoruz. Bir avuç cevizi havanda eziyoruz ve karışıma katıyoruz. Üzerine 2 tutam safran ekliyoruz. Cam kavanoza döktüğümüz yakut balımız tadılmaya hazır.
Gerçekten çok şaşırdım. Hani kavunun o şekil kaynatılıp içildiğini falan ilk defa gördüm. Ve ilginç geldi bana gerçekten.
Sırada 35 yaş sonrası kırışıklıklarla savaşacak, yüzünüzde sıkılaştırıcı bir etki yapacak üçüncü tarifimiz var.
Ameliyatsız yüz germe tarifini şimdi vereceğim size. İlk seansla faydasını görmeye başlıyorsunuz. Çok faydalı ve pratik, çok hızlı hazırlanıyor.
Biz de heyecanlıyız. Ameliyatsız yüz germe yaşasın.
Evet, 30 yaşından sonra, 35 yaşından sonra her bayanın evinde bu malzemeler olmalı. 1, bal, 2, çamur veya kil.
Çamur olursa çok daha tavsiye ederim. Çünkü biraz daha yağlı olur içeriği.
Evet, kil biraz kurutuyor.
Tabii ki susam yağı ve yumurtanın akı. Bu maskeyi haftada bir uygulamamız yeterli. 20 kür uygulayacağız. 20 günden sonra 10 gün aralıkla yapacağız. Ki cildimiz çok fazla tabii ki de kurumasın bu mevsimde.
Doğal yüz germe kürü için bir kaşık bal, bir kaşık çamur, 2 kaşık susam yağı ve bir adet yumurta akını bir kapta çırpıyoruz.
Yine de en önemli püf noktayı söylüyorum. Herkes bunu bu şekilde uygulasın. Peeling sonrası uygulansın bu türlü yoğun maskeler.
Cildimizi temizlemeden uygulamıyoruz maskeyi.
Gerek yok çünkü işe yaramaz. Boşuna kullanmış olurlar. Peelingimizi yaptık.
Cildi temizledik.
Şenay Hanım'ın yüzü temizi.
Dinlendirdik biraz cildi. Az önce balımızı hazırlarken cildimiz dinlendi.
Dinlendirdik ve
Haftada bir gün ve 20 seans uygulamamız gereken bu doğal sıkılaştırıcı kürümüzü göz altlarına gelmeyecek şekilde yüze ve boyna uyguluyoruz.
birinci tabakayı koyduktan sonra, yüzümüze sürdükten sonra 5 dakika bekliyorsunuz ve 5 dakika sonra bir daha ikinciyi katmanı sürdük.
Öyle mi?
5 dakika sonra üçüncü katmanı ve bu şekilde 5 katman istiyoruz.
Evet, burada çok önemli bir şey var. Bir katman sürüyoruz, bekliyoruz. Sonra ikinci katman, arada 5 dakika koyuyoruz ve 5 katman yapıyoruz ki maskemiz daha mı iyi etki ediyor?
5 dakika aralıkla. Daha iyi geliyor. Var olan o malzemeler, yani yumurtanın akı burada kurutuyor. Kurutmaması için, daha çok elastikiyetini sağlamak için neredeyse 5 defa bize mutlaka gerekecek. Bu da sizin maskenizi 20 dakikaya kadar çıkartır. 20 dakika sonra yüzünüzü yıkadığınızda bu ben miyim diyeceksiniz.
Bu tam cildime göre yani bundan sonra sürekli uygulayacağım bir maske. Gerçekten yüzümün gerildiğini ve parladığını hissettim. Aynaya bakarken de fark ettim kendimi.
Basen ve göbek yağları kadınların en sık karşılaştığı ve kurtulmakta zorluk çektiği sorunlardandır. Şems Arslan'ın bu tatsız durum içinde özel bir reçetesi var.
Susam yağınızı kaba alıyorsunuz.
Yine susam yağı.
Yine de susam yağı. Çünkü cildin nemiyle neredeyse aynıdır. Nemlendirici görevini yapıyor ve yan etkisizdir. Cilt çok sever susamı.
Evet.
Ve buraya çok az
Biz şu anda tabii gençlik formüllerimizden dördüncüsüne geçtik ki vücudumuzu da gençleştirelim ve gerginliğini sağlayalım.
fit olalım. Yağlarımız parçalansın. Diyet tutan bayanlar, diyet tutuyorlar, zayıflıyorlar ama vücut böyle lombur lombur. Her yerinden kol altı,
Yani zayıflasalar bile sıkılaşma problemi oluyor değil mi?
sıklaşma problemi var. İşte diyorum ya, vücut sıklaşması da çok önemli. Zayıfladım da vücudum niye çirkin görünsün? O yüzden dışarıdan da kontrol altında tutmamız gerekiyor. Susam yağın içine çok az, çok az tariflerde göstereceğiz.
Kaşığın ucuyla koyduk.
Kaşığın ucunda hardal koyuyoruz. Hardalı alıyoruz kendimiz aktardan ve övütüyoruz. Hazır övütülmüş almayalım.
Biz kendimiz öğütüyoruz öyle mi?
Evet, mis gibi kokar.
Evet, bayağı keskin bir kokusu var. Açar açmaz kavanozu koktu zaten.
Mis gibi kokar. Evet. Çok az koyuyoruz çay kaşığının ucundaki vücudu yakmasın. Çok güzel bir doğal ısı verecek termaldir bu. Karıştırıyorum ben bunu güzelce.
Göbek ve basen yağlarını yakan doğal kür için 3 yemek kaşığı susam yağı, 1 çay kaşığı hardal, 1 tatlı kaşığı bal kullanacağız.
Balımızı da ilave ettikten sonra bu 3 tane malzemeyi akşamları vücudunuza masaj yaparak yedirin ve 2-3 saat bekletin. Fazlaya gerek yok. Bazen kan dolaşımını da hızlandırıyor, yağları parçalıyor.
Dolaşımı da düzenliyor mu bu?
Benim şikayetim kilomdan dolayı pek yok ama karın bölgemde var. Yağlanma oluşuyor. Kullandığımız bu tarifi ben karın bölgeme de uygulamayı düşünüyorum. Çünkü sıkıntılı bölgem orası.
İşte 4 özel formül verdik. Ben gerçekten çok şaşırarak dinledim Şems Hanım'ı. Fark ettim ki Şenay Hanım siz de öyle böyle hani gözleriniz dört.
Evet, bundan sonra daha böyle özgüvenle gezeceğim.
<laughs> Yapacak mısınız bu tarifleri?
<laughs> Yapacağım bundan sonra.
Şenay Hanım'a 5 tane önemli malzeme söyleyeceğim ki evinden, mutfağından, güzellik mutfağından eksik etmesin. Hiç unutmayın bunu, her bayanın evinde olması gereken 5 tane en önemli madde.
Nedir?
1, nedir? Çamurdur.
Çamur, çamur, kil.
Çamur 1. 2, tuz dezenfekte etmek için. Saç dipleri, vücut, her türlü evde hazırladığınız peelingler için. Üçüncü en önemli maddem maya. Yaşayan hücre diyoruz, yaşayan gençlik diyoruz ona. Bunsuz hiçbir programım geçmiyor. Baldır. Hem içeriden hem dışarıdan.
Doğanın mucizesi, evet.
Yani hem içeriden hem dışarıdan kadın için çok önemli bir malzemedir.
Bu nedir?
Ve en önemlisi duş, yıkama. Hiçbir bayan yok ki sabah akşam yüzünü, gözünü, vücudunu, ellerini yıkamasın. Değil mi? Bu mevsimde katranlı, kükürtlü sabunlar, ardınç katranlı, kükürt silisyum barındıran sabunlardan vazgeçmesinler. En azından haftada 1-2 kendilerini bunlarla yıkasınlar ki vücut hava alsın, temizlensin ve vitaminlensin. Bu 5 tane önemli püf noktayı unutmayın ve evinizde mutlaka bulunsun.
Sürekli kendimle uğraşırım yani maskeler, şeyler. Ama bu aldığım tarifler daha güzel. Bundan sonra uygulayacağım tarifler de bu olacak herhalde.
4 önemli formül aldık Şems Hanım'dan. Güzellik için özellikle 35 yaş sonrası yaş aldıkça güzelliğimizi nasıl koruyabiliriz diye kendisine sorduk. O da bize tüm içtenliğiyle, bütün detaylarıyla anlattı. 4 özel formülü umarım siz de not ettiniz. Mutlaka evinizde uygulayın.